Buraya geldiğimde, İbrahim Beylere geldiğimde kolum çok kötüydü, kullanamıyordum. Doktora aşağı yukarı bir altı ay kadar git gel yaptım. Çok ilaç kullandım ama hiçbir faydasını görmedim. Ben buraya gelip bir on beş yirmi dakika bir masajla inanılmaz bir mucize oluştu. Ben ondan sonra o gün bugün elimi çok rahat kullanıyorum. Bu kremi aşağı yukarı beş altı ay aralıksız kullandım. Ama ondan sonra ara ara kullanıyorum. Sürekli kullanmıyorum. Ağrım olursa. Yani elim geçici bir şey değil. Kalıcıdır. Ama ben elimi çok rahat kullanıyorum hocam. Şu an istediğim gibi kullanıyorum bu elimi.
Hatta torunlarınız vardı.
Torunlarım vardı, ikizlerimi alamıyordum. Çok üzgündüm ama şu an onların her şeyini yapıyorum. Böreklerini, çöreklerini, her şeyini. Elimi çok rahat kullanıyorum.
Sadece bu kremi kullandınız.
Sadece at kestanesi kremi, sadece. İnanılmaz bir mucize gerçekten.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ay, hocam bunu kim